Ama aczini anlamakta başka şeyler ne yapamıyor? Giremiyor. Öyle bir yol ki daha salim, esnem bir tariktir ki ubudiyet tarikiyle Allah'a karşı kulluğunu anlama, uluhiyeti ilahiyenin, mabudiyeti ilahiyenin karşısında aczini ve fakrını, kusurunu ve naksını tam anlayıp, Üstadın ifadesi, ifadesiyle ubudiyetin manası diyor, üç şahsiyetini sayarken, ubudiyet vaktinde diyor, bana öyle bir hal veriliyor ki, işte ubudiyetin manasını orada ifade ediyor, kusurunu bilip, acz ve fakrını tam anlayıp, dergah-ı ilahide, Allah'ın dergahında tezellül ile ne yapmak? Secde etmek manasını ifade ediyor. Demek ki ubudiyet tarikiyle, kulluk yoluyla mahbubiyete kadar gidiyor. Fakr dahi Allah'a karşı olan ihtiyacını, Allah'a karşı ihtiyacını anladığı zaman da ne yapıyor? Fakirliğini, ihtiyacını anladığı zaman da Rahman ismine isal eder. Rahman ismi, Allah'ın rahmetine ne yapıyor? Dayanmış oluyor. Hem şefkat dahi aşk gibi belki daha keskin ve daha geniş bir tariktir ki, aşktan daha, çünkü şefkatte karşılık olmaz, karşılık beklenmez. Aşkta beklenebilir. Şefkat daha ileri. Üstad Hazretleri sekizinci mektupta e, ne yapıyor? İmam Rabbani Hazretlerine e, nasıl hitap ediyor? Hazreti Yakup'un diyor, Hazreti Yusuf'a olan e, ifadesi, hali diyor, aşk değildir, şefkattir diyor. Ancak o şefkatle diyor ifade edilebilir. Babanın oğluna şefkati veya peygamberin ümmetine şefkati. Bu manada diyor bakmamız lazım diye orada ifade ediyor.